Merhaba Özlem Hanım. Öncelikle beni programımıza konuk ettiğiniz için hem size hem ekibinize çok teşekkür ederim. Manyetik çipten bahsedecek olursak aslında burada şu anda elimde görmüş olduğunuz çipi anlatacağım bugün size. Bizim kanser araştırmaları üzerine yaptığımız çalışmalar hastaların kanında gezen ve kanserin bir noktadan, bir organdan öteki organa yayılmasına, taşınmasına neden veren circulating tumor cell dediğimiz nadir de olsa görülen hücreleri kandan ayıklamak üzerine. Bu hücrelerin aslında varlığı 1900'lü yılların başından beri biliniyordu tıp dünyasında ama teknolojik bazı sorunlar var. Çünkü bahsettiğim gibi bu hücreler insan kanında milyarlarca hücre var ama bir kanser hastasının kanında bu hücreler sadece 1 ya da 1000 hücre arasında ve bu hücreleri kandan aslında seçmek çok teknolojik olarak çok zor. Bizim burada geliştirdiğimiz aslında teknolojik yenilik bu hücrelerin iki mıknatıs arasına bir sandviçlediğimiz bir mıknatısların arasında uçurarak kanı görüntüleyebiliyoruz ve ne yapacağız, bu küçük elimde bulundurduğum alet ne yapacak, neyi ölçüyor diye soracak olursak, hücrelerin hem manyetik özelliklerini hem de yoğunluklarını çok hassas bir şekilde ölçebildiğimizi göstermiştik biz 2014 senesinde. Hepimizin bildiği gibi hücrelerin ya da bir maddenin yoğunluğu en temel özelliğidir. Ve kan hücrelerine baktığımızda kanser hücreleri sağlıklı beyaz kan ve kırmızı kan hücrelerine göre çok daha hafif. Böylelikle bu iki mıknatısın arasında yarattığımız yerçekimsiz ortamda çok daha yüksek bir pozisyona uçabiliyorlar. Biz de buradaki kullandığımız aynalar sayesinde bu hücreleri kandan çok kolay bir şekilde görüntüleyebiliyoruz. Böylelikle de hastaların kanında olmaması gereken sağlıksız kanser hücreleri var mı yok mu bunu rahatça anlayabiliyoruz.
Bu cihaz şu anda piyasada mı? Yani kullanmak isteyen araştırmacılar ya da hastaneler nasıl ulaşabilirler?
Şu anda biraz önce de videoda gösterdiğiniz gibi aleti bir startup haline getirmiştik. İsmi Levitas Bio. Şu anda piyasada araştırmacıların kullanabileceği şekilde satılıyor. Dediğim gibi bu bir startup 2017 senesinde kurduk. Ve 2017'den beri de değişik alanlarda, özellikle kanser araştırmalarında dünyadaki önde giden kanser araştırma merkezlerinde denendi. Hem benim kendi laboratuvarımda hem de bu kanser merkezlerinde çıkan sonuçlar Heyecan verici. Bu aleti araştırmacılar, özellikle araştırmacılar ya da araştırma merkezleri şu anda kullanabilirler, erişebilirler. Hastaların evde kullanmasını açıkçası tabii ki önermiyoruz. Çünkü bir teşhis yapılması için hastane ortamında ilk başta kullanılması gerekiyor ama benim ileride yapmak istediğim çalışmalar bu teknolojileri evimizde kullanabileceğimiz hale getirmek üzerine yoğunlaşıyor.
Erken teşhisin önemini biliyor olmanız mı sizi bu çalışmaya yöneltti peki?
Tabii ki kanser bildiğiniz gibi çok fazla aileyi etkileyen bir hastalık. Benim de kendi ailemde de ne yazık ki tecrübe ettiğimiz bir hastalık. Ama kanser erken yakalandığında, erken teşhis edildiğinde aslında tedavi edilebilir bir hastalık. O yüzden erken teşhis önemli. Özellikle ailenizde böyle bir hastalık tarihçesi varsa ya da genetik bir bozukluk varsa teşhis edilmiş, o tarz bireylerin kendilerini daha çok monitör etmeleri gerekiyor. Ama erken yakalanabilirse kanser ya da diğer hastalıklar şu andaki tıbbi yeniliklerle çok kolay bir şekilde belki tedavi edilebilecek bir yola girecek. O yüzden erken teşhisin önemine çok inanıyorum.
Kanserde teşhis ve tedavinin pahalı olduğunu biliyoruz. Peki bu cihazın maliyetlerinden bahsedebilir misiniz?
Hı hı. Tabii ki bu burada gördüğünüz gibi tekrar göstereyim. Aslında bu cihazı biz laboratuvarda Lego halinde bile yapabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi iki tane mıknatısımız var. Bunlar buzdolaplarımızın üstünde kullandığımız mıknatıslar kadar güçsüz. Ama biz bu kadar güçsüz manyetik alanı değişik bir fiziksel konfigürasyonla çok daha güçlü hale getirebiliyoruz. Bu iki mıknatısı da plastik parçalarla birleştiriyoruz. Aslında bizim laboratuvardaki bize maliyeti bir tane çipin yapımı $5. O yüzden de aslında çok ucuza mal edebildiğimiz için ileride ev ortamında bile kullanılabileceğine inanıyorum.
Şimdi Amerika'da üstelik de bu kadar iyi bir üniversitede kendi laboratuvarınızı kurma aşamasına kadar gelmişsiniz ve çalışmalarınızı orada yürütüyorsunuz.
Hı hı.
Bu aşamaya nasıl geldiniz?
<chuckles> Bu aşama aslında uzun bir yol oldu. Ben de hani küçükken örnek aldığım insanların CV'lerine ya da hayat hikayelerine bakıp "A, ne kadar kolay, yani her şey bir anda tık tık ilerlemiş gibi hissederdim ama benim akademik hayat, akademik yolculuk biraz uzun. Özellikle kendi laboratuvarınızı kurma aşamasında çok fazla mülakat sürecinden geçiyorsunuz. Ben Amerika'ya 2007 senesinde geldim, Fulbright bursuyla geldim. Sonrasında doktora çalışmalarımı yaptım. 2014 senesinden beri de Stanford Üniversitesi'ndeyim. Burada kendi laboratuvarımı kurma şansına sahip olmama Mama yol açan şey aslında bugün burada konuştuğumuz bu manyetik çip teknolojisi. Çünkü kanser alanında ve başka hastalıkların teşhisi alanında bir alan açtığımızı düşünüyorum. Bunu Stanford <laughs> Üniversitesi düşündü ve benim gibi bir genç araştırmacıya bir yatırım yaptılar. Ama tabii ki bu süreç uzun ve stresli. Her araştırmacı gibi benim de bir mülakat süresinden geçmem gerekti, her iş başvurusu gibi. Sonrasında da tabii ki başka teklifler de almıştım ama burada özellikle klinik araştırmaları çok daha hızlı yapabileceğimi düşündüğüm için burada kaldım ve aslında Stanford Üniversitesi benim çocukluk, üniversite yıllarındaki hayalimdi. Onu da gerçekleştirebildiğim için mutluyum. Buradan da bir mesajım genç arkadaşlara, hayallerinizin peşinden koşmaya devam edin. Çok fazla insan hayır burada kalamazsın demişti ama bir şekilde ısrarcı olarak bunu başarabildim.
Evet, ben de tam onu soracaktım. Eminiz Amerika'da eğitim almak ya da akademik çalışmalarını yürütmek isteyen birçok genç vardır izleyenler arasında. Onlar nelere dikkat etmeliler?
Tabii ki akademik hayat özellikle çok aslında hayal kırıklıklarıyla dolu bir hayat. Özellikle deney yapıyorsanız, deneysel araştırmalarınız varsa. Çünkü deneyler çoğu zaman çalışmayabiliyor ya da ilk yaptığınızdaki deney çalışıyor. Sonrasında aynı deneyi tekrar etmeniz belki yıllarınızı alabiliyor. O yüzden akademik hayatta başarılı olmanın en büyük anahtarının ben dirençli olmak, dirayetli olmak olduğunu düşünüyorum. Bu yolda bana da çok fazla yapamazsın, işte mesela Amerika'da undergrad eğitimini almadın, burada hoca olamazsın ya da mühendis değilsin, mühendislik bölümünde hoca olamazsın ya da Stanford'tasın, burada araştırmanı yaptın ama burada akademik kariyerini devam ettiremezsin gibi çok fazla aslında hayır kelimesiyle ben karşılaştım. Şimdi hoca oldum. Çok fazla araştırma projesi başvuruları yapıyorum. Çoğu belki reddoluyor ama tabii ki CV'me baktığında aslında sadece benim başarılı olduğum şeyleri görüyorsunuz ama bunlar arkasında çok fazla başarısızlık var ve bu her gün, her dakika boyunca <laughs> yaşadığım duygu. O yüzden başarısız olmak bence akademik hayatın bir parçası ki çok daha başarılı olmanın yolunu açan şeyler. O yüzden hayallerinizin peşinden gitmek, hayır diyenlere kulağınızı kapatmak, kendinizi destekleyecek iyi mentörler bulmak, ilerlemek istediğiniz yolda en büyük yardımcı öğeler diye düşünüyorum. Ve çok çalışmak.
Peki
<laughs>
İlk geldiğiniz günlerde yaşadığınız sıkıntılar, zorluklar oldu mu? Ya da Türk olmanın avantajlarını ya da dezavantajlarını yaşadınız mı burada?
Tabii ki yani geldiğim zaman her hani Türkiye'den ya da başka bir ülkeden gelen genç gibi ilk başta bir kültüre alışmam açıkçası zamanımı aldı. Ya kültür derken tabii ki Amerika'ya ben daha önce staj için 2006 senesinde Boston'da Harvard Üniversitesi'ne gelmiştim ama tabii oradaki araştırma kültürüne çok kolay bir şekilde adapte olabilmiştim. Çünkü Türkiye'de aldığım eğitimin çok iyi olduğunu düşünüyorum. Özellikle araştırma, deneysel konularda. O açıdan çok fazla sıkıntı çektiğimi söyleyemem açıkçası. Çünkü gerçekten iyi bir eğitim aldım. Ama buraya taşındıktan sonra tabii ki Amerikan kültürü, Türk kültürü, bunları anlamak, buradaki işlerin, laboratuvar ortamlarının nasıl yönetildiğini öğrenmek, bunlar tabii biraz zamanımı aldı. Ama alışmak istiyorsanız, ortamlara kendinizi uydurup başarılı olmak istiyorsanız zorlukların üstünden gelmek çok da zor değil açıkçası. Türk olduğum için burada bir dezavantaj gördüğümü, dezavantaj olduğumu hiç düşünmüyorum açıkçası. Çünkü genelde Türkiye'den gelen bir öğrenci olarak genelde iyi bir reputasyonları olan başka öğrencilerin arkasından gelmiş olmak benim için aslında bir avantaj oldu. Başka bir yerde okuyup da Amerika'ya gelmenin pek dezavantajını yaşamadım açıkçası. O açıdan da şanslı hissediyorum kendimi. Ama dediğim gibi ilk başta belki kültüre alışmakta sıkıntılar çekmişimdir. Onu da çevremde ki arkadaşlarımı gözlemleyerek kolay çözdüğümü düşünüyorum.
Bugüne kadar çok büyük başarıları imza attınız ama bundan sonraki hedefleriniz, projeleriniz neler?
Bundan sonraki hedeflerim tabii ki kanser alanında araştırmalarımızı devam ettireceğiz. Çünkü bu geliştirdiğimiz teknolojinin kanser alanında değişik problemleri de çözdüğünü laboratuvardaki sonuçlarla gözlemleyebiliyorum. Bir başka üzerine çalıştığımız alan antibiyotik direncini anlamak. Ben aslında çocukken çok uzun yıllar süren bir idrar yolları enfeksiyonu geçirmiştim ve seneler boyunca aslında hangi antibiyotiği kullanacağımı laboratuvar ortamında anlanılması çok uzun sürmüştü. Şu anda bunu laboratuvar ortamında ve tıbbi laboratuvar ortamlarında çözecek bir tekrar yine aynı bu çipi kullanarak bu sefer bakterileri uçurup onların antibiyotik dirençlerini anlamaya çalışıyoruz. Antibiyotik direnci laboratuvar ortamında ya da klinik laboratuvar ortamında 2 ya da 3 gün süren bir test sonucundan sonra aslında bir hastanın hangi antibiyotiğe tepki verebileceği anlaşılabiliyor. Biz bunu bir saat içerisinde düşürmeye çalışıyoruz ve bu gerçekten benim yapmak istediğim bir proje. Çünkü ben çocukken her doktora gittiğimde, her antibiyotik değiştiğinde Neden bir test yok, bana hangi ilacın iyi gelebileceğini neden direkt söyleyemiyorsunuz diye çok fazla sormuştum. Ve 20 sene geçti belki hala böyle bir teknoloji yok. Ama benim en büyük hedeflerimden bir tanesi antibiyotik direncini anlamak, daha hızlı anlamak için bir teknoloji geliştirmek. Fark ettiğiniz gibi aslında dünyayı etkileyen sağlık sorunları üzerine fokus oluyoruz ve mesela Covid'in evde çok kolay bir şekilde tespiti üzerine de aynı teknolojiyi uygulamaya çalışıyoruz. Genel olarak amacımız insanların sağlığını pozitif yönde etkileyebilecek, herkesin her yerde kullanabileceği teknolojiler geliştirmek üzerine ve laboratuvardan geliştirdiğimiz bu teknolojileri markete ulaştırıp hastalara ve doktorlara ulaştırmayı hedefliyoruz uzun vadede.
Peki sizin Nobel aday adayı olarak gören çok isim var. Bu ifadeye birçok yerde rastlıyoruz.
<laughs>
Böyle bir hedefiniz var mı?
Açıkçası öyle bir hedefim yok. Beni böyle bir şeye layık gördükleri için de ya da böyle bir şey düşündükleri için herkese teşekkür ederim. Benim en büyük amacım laboratuvarda yaptığımız bir deneyin ya da bir aletin bir tane bile hastaya yardımı olacaksa o bana gerçekten yetecek. Tabii ki Nobel çok büyük bir gurur ama onun için çok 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 çalışmak gerektiğini düşünüyorum açıkçası kendi adıma ama teşekkür ederim. <laughs>
Peki burada çok başarılı çalışmalar imza atıyorsunuz ama gelecekte Türkiye'ye dönme gibi bir hedefiniz var mı?
Tabii buradaki tecrübelerimi Türkiye'de kullanmak, diğer yeni nesle aktarmak çok isterim. O yüzden Türkiye'ye dönmeyi planlıyorum ileride.